Tamam mı? Yüce dağ başında bir yavru leylek ağzına da almış kınalı değnek. Gönül dedikleri ateşten gömlek, bize de giydirdi o zalim felek. Gönül dedikleri ateşten gömlek, bize de giydirdi o kahpe felek. Yüce dağ başını açtıktan sonra olmamış yaramı leştikten sonra
Gidin siz yani. Kimden gitsin?
ister ölüm olsun, ister ayrılık, neden bu genç ömrüm geçtikten sonra ister ölüm olsun, ister ayrılık, neden bu genç ömrüm geçtikten sonra. Herkese.